Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu telgraf çiçeğini budayacağız. Yeniden ekeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bakın kuruyan yaprakları var. Kuruyan dalları var. Bunları temizleyeceğim. Daha sonra da şu taze olan yapraklarını tekrardan ekeceğiz. Şöyle bunları da alalım. Yani bunlar bayağı bir yaşlanmış zaten. Bakın arkadaşlar, bu ölen yaprakları kaldıracağız. Evet arkadaşlar, ben bunu komple keseceğim arkadaşlar. Sadece bu kökü kalacak. Bu kökünden yeniden tekrardan sürecek zaten. O yüzden çoğaltmış olacağız. Efendim anneciğim. Şöyle bunları kenara alıyorum. Biraz daha yüksek kesiyorum arkadaşlar bunları. Hepsini alacağım ki bakın bu köklerini bırakacağım ama çünkü bunlardan yeniden tekrardan sürecek. Bakın buradan sürmüş zaten şu şekilde. Daha sağlıklı büyüyecek inşallah. Şöyle şunu da keselim. Bakın bunu böyle budamış olduk. Çubuğu kalsın. Yine büyüdüğünde <laughs> işe yarar. Bakın buradaki gibi şöyle burada bitmiş zaten. O şekilde ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar nasıl olduğunu. Bakın. Şimdi bunlara gelelim. Şöyle ben birkaç tane bakın bunları dikeceğiz. Bunu ayırayım şöyle. Yine bunlardan da şu uçlarını keseceğim arkadaşlar. Çünkü böyle tohumlu olmasını istemiyorum. Buradan yine buralardan şu ara kısımlardan sürüyor zaten bu. Bunları da dikeceğim böyle. Bakın şu şekilde yavrular verecek. Bakın şöyle göstereyim. Şurada verdiği gibi bu şekilde bu aralardan yavru verir. Bunları da öyle dikeceğim. Bakın burada da yine yavrusu var. Şöyle.
Bakın bunları bir saksıya dikeceğim. Bunu da bir saksıya dikeceğiz. Bunun yanına dikiyoruz arkadaşlar. Daha sonra saksısını değiştireceğiz. Şimdi geçici olarak. Evet. Suyunu da verelim bakın. Yine buradan sürenler sürecek. Burada da zaten sürmeye başlamış. Suyunu da veriyoruz. Daha suyunu kenara kaldırıyoruz. Ama çok güzel oldu bakın. Şöyle. Camın dışında da yine çiçeklerim var arkadaşlar. Bunlar farklı. Onları da öyle diktik. İnşallah büyür. Bunları ben suya koyacağım arkadaşlar. Biraz bekleteceğim. Saksı ve toprak ayarladığımda bunları da dikeceğim. Sizlerle paylaşırım. Bunlar da birazcık köklensin burada. Burada derken eve alacağım yani. Evet, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.